Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi deplasmanda lider Adana bin dokuz yüz elli dört Futbol Kulübü'ne bir sıfır yenilerek üst üste dördüncü mağlubiyetini aldı. üçüncü Lig dördüncü grupta mücadele eden Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi, ligin dördüncü haftasında lider Adana bin dokuz yüz elli dört Futbol Kulübü'ne konuk oldu. Yeni teknik direktörü Bülent Demirkanlı ile ilk karşılaşmasına çıkan Mor Beyazlar deplasmanda puan mücadelesi verdi. Ligde oynadığı üç maçı da kaybeden Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi oynadığı üç maçta üç galibiyet alan Adana bin dokuz yüz elli dört Futbol Kulübü ile Tarsus Şehir Stadyumunda karşılaştı. Maçın ilk yarısında iki ekip de gol fırsatlarından yararlanamadı ve devre arasına golsüz eşitlikle gidildi. Adana bin dokuz yüz elli dört Spor karşılaşmanın seksen yedinci dakikasında Fatih Özkan'ın golüyle bir sıfır öne geçti. Kalan dakikalarda skor değişmedi ve temsilcimiz deplasmanda bir sıfır kaybetti. Ordu'nun Gülyalı ilçesinde üç yüz altmış sporcunun katılımıyla Dragon Boat yarışı organize edildi. Ordu Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi ile Kültür, Turizm ve Sanat Dairesi'nce Su Sporları Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinliğe kentin yanı sıra çevre illerden gelen üç yüz altmış sporcu katıldı. Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Celal Tezcan açılış konuşmasında sporun dolu dolu yaşanacağı bir etkinliğe ev sahipliği yaptıklarını söyledi.
Denizin sadece su toplu birikintisi olmadığını göstere, gösterecek bir etkinlikle baş başa kalacağız inşallah. Spor dairemizin ve kültür dairemizin müşterek yaptığı etkinlikleri burada bugün sporcularla beraber doya doya yaşayacağız. Biz Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak denizi artık on iki ay kullanılabilen ve kendisiyle ilgilenmesi gereken ve ekmeğe taştan değil bazen de ekmeğe sudan çıkarılması gereken bir unsur olarak görüyoruz.
Yarışmaya katılan Koşuyordu Dragon takımının kaptanı Kubilay Vural, judo antrenörü Alper Kombak, Giresun Kerasus Ofrat Kulübü Başkanı Ahmet Ocak ve Ordu Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi'nden Fatih Çelebi güzel bir gün geçirdiklerini belirtti.
Hepimiz farklı meslek gruplarından e, sahibiz. Ama hepimiz bir arada aynı amaç uğruna bugün yarışacağız ve iddialıyız. Son dörde kalmak için elimizden geleni yapacağız.
Hafta içi yoğun bir şekilde çalışıyoruz. E, bu gibi aktiviteler tamamen çalışmaktan dolayı rahat bir şekilde oluyor. Gelişimden dolayı yani kanoda olan arkadaşlarımızla ilgili hep farklı bir sektörde iş yapıyoruz. Boksör arkadaşımız var, garson olarak çalışan arkadaşımız var, D J arkadaşımız var. Hep beraber bu gibi hafta sonlarında etkinlikler yapıyoruz. Bu gibi etkinliklerin devam etmesini diliyorum.
Ee, bu zamana kadar dağlarda mücadele, mücadele ediyorduk. Şimdi de denizdeyiz inşallah. Bugün burada Giresun'u temsil edeceğiz inşallah. Ya iddiamız şöyle, dağlarda çok kürek sallamışlığımız vardı. Şimdi burada da onu göstereceğiz, denizde de iyi olduğunu. Birkaç antrenman yaptık. İyiyiz, kendimize güveniyoruz. İnşallah kazanacağız.
Bugün otuz takım mücadele ediyor. Güzel bir ortam. Yani birçoğumuz için yeni bir heyecan. İlk kez böyle bir şeyle karşı karşıya geliyoruz. Hem sosyalleşmek anlamında hem de hafta sonunu iyi değerlendirme anlamında güzel bir organizasyon.
Parkurda on ikişer kişiden oluşan botlardaki otuz takım Ordu Giresun Havalimanı yakınındaki parkurda kıyasıya mücadele etti. Yarışmada on dokuz Mayıs Belediyesi birinci, Ekobit Dragon Team ikinci, Samsun Büyükşehir Belediyesi Uzmar Dragon Team üçüncü, Triathlordu Piccolo ise dördüncü oldu.